Şimdi esas nokta burası. Ben izleyicilerimiz açısından özellikle söylüyorum. Buraya kadar çünkü biz daha önce Azerbaycan'la ilgili değişik eylem ve etkinlikler olsun, televizyon programları olsun, hicap programı olsun, hicap mahpuslarıyla yani hicap tutsaklarıyla danışma noktasında olsun, az çok bu biliniyor. Ama çok önemli bir nokta var, o da şu. Rusya Devlet Başkanı Putin, Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'in önüne bir klasör koyuyor. Ben bunu çok yönlü kaynaklardan bizatihi araştırdıktan sonra söylüyorum. Öyle hani spekülasyon, işte varsayımsal şeyler üzerinden konuşmuyorum. Bir klasör koyuyor. Nedir bu klasör biliyor musun? Azerbaycan tehlikesizlik dedikleri emniyet, yani istihbarat bakanından tut, polis teşkilatından tut, devletin diğer birimlerinde bizzat Aliyev'in sağında ve solunda bulunan kişiler doğrudan İsrail'le çalışıyor. İsrail'e çalışıyor. İsrail'le beraber çalışıyor ve İsrail için çalışıyor. Bakınız. Ve bunlar ne yapıyorlar? Bu peki nedir bu çalışmanın şeyi? Aliyev'in şahsi hayatı, özel hayatı, gizli hayatı. Hanımının gizli hayatı. Bakınız bunlar daha ötesi söylenmez. Hanımının gizli hayatı. Ve devletin önde gelen şeylerinin kritik mevki ve makamlarda bulunan yöneticilerin gizli hayatı. Ses kayıtları, görüntü kayıtları. Hepsi. Peki bunları Putin nereden biliyor? Rusya nereden biliyor? Çünkü Azerbaycan içerisinde çalışan istihbaratçılar aynı anda birkaç yerde çalışıyorlar. Birkaç yerle çalışıyorlar. Evet. Ha, para karşılığında çalışıyorlar. Özel bir ilişki ağı içerisinde çalışıyorlar. Yani Tel Aviv'in önünde olan, Netanyahu'nun masasında bulunan, Netanyahu'nun gözü önünde açık o tüm dosyaları, kayıtlar aynı zamanda Putin'in önüne geliyor. Putin de bu dünyadaki bölgesel son gelişmelerden sonra yani bir bakıma arkadaş senin durman gereken yer, bulunman gereken yer böyledir, burasıdır, burası olmalıdır, şunu yapmalısın, bunu yapmalısın. Tabii bir şeyin bedeli olarak ama öyle bir dosya önüne koyuyor ki hemen karşılığını buluyor. Aliyev şok oluyor. Hiç ummadığı kişiler kendilerini kritik makamlara, mevkilere getirdiği, atadığı, seçtiği, seçtirdiği, tamam, emniyet teşkilatı özellikle. Yani öyle olmuş ki Siyonist İsrail rejimi Aliyev'i tamamen avucun içerisine almış. Kumpası içerisine almış. Onu artık her dediğini yaptırtacak.
Şantaj üzerinden, baskı ve tehdit üzerinden her dediğini yaptırtacak hale gelmiş. Peki Aliyev'e ne yapacaktı bu? Ya tamam diyecekti, teslim olacaktı, o şantaja boyun eğecekti. O da tipik bir İsrail'in oyuncağı olacaktı Siyonist rejimi. Ve belki de yarın onu böyle bir mendil gibi tutup atacaklardı, kirli bir mendil gibi tutup atacaklardı, yerine bunu getireceklerdi. Aliyev bunun üzerine kendi güvendiği adamlar üzerinden bakanı görevden aldı, istihbarattan sorumlu yetkilileri, şefleri, ordu komutanlarına kadar.
Bu ne zaman oldu?
Bu geçtiğimiz bu aylar içerisinde, yani bu Tabii oldu.
son bir ay içerisinde.
Bunun üzerine ne ortaya çıktı? O hani paralel yapı mı diyelim, paralel devlet mi diyelim, ne dersek diyelim, doğrudan Tel Aviv'e çalışan, Tel Aviv adına çalışan, tamam mı? Bütün o gizli mahrem bilgileri, belgeleri, kayıtları, ses ve görüntü kayıtlarını doğrudan Tel Aviv'e ulaştıran, işin diğer bir yönü ne biliyor musun? Enteresan olan, Azerbaycan'daki o tekfirci akımlar ve cereyanlar dediğimiz unsurların Azerbaycan'da yeşermesine, örgütlenmesine ve onların Suriye'ye taşınmasında da aktif rol alanlar. Yani bakınız, ağı görüyor musunuz? Yani bunun üzerine yani Rusya, Putin bütün o haritaları, bağlantıları, gidişleri, gelişleri, kimler olduklarını, nereye gittiklerini, kimler yani Rus istihbaratının bizzat kendisinin ve kendisine ulaşan bilgileri Aliyev'in önüne koydu. Aliyev bunun üzerine çağırdı o şeyler ilk önce. Siz bunu bana nasıl yaparsınız? Siz benim evimi nasıl, odama nasıl gelirsiniz? Yani yatak odasına kadar. Benim mahremimi, işte falan özel hayatımı, ailemin özel hayatını, eşimin ve hatta kendi çalışma ekibinin özel hayatını nasıl özel hayatına bu kadar müdahale edebilirsiniz? Vesaire. Yani ondan sonra bunları görevden alıyor. Bir kısmı tutuklanıyor. Bakınız devam ediyor. Bu sarsıntı devam ediyor. Ve bu sefer yerlerine kendi güvendiği adamları yerleştirmeye çalışıyor. Bakınız. Neresi? Tel Aviv. Ve Tel Aviv, yani biz şunu kesinlikle, yani İslam dünyasındaki hadiseleri özellikle Siyonizme hizmet ettirilmesi, Siyonizmin önünde diz çöktürülmesi, Siyonizmin politikalarına angaje edilmesi noktasında Siyonizmin İslam dünyasında kullandığı temel stratejik yöntemlerden bir tanesi bu.
O klasörün içerisinde yer alanlar. Tamam mı? Ve işte Aliyev örnekliği, Azerbaycan örnekliği ve bütün bunların da dosyalı bir şekilde Aliyev'in önüne kondu ki Aliyev yönetimde tasfiyeye başladı. Bakanlar düzeyinde, generaller düzeyinde, emniyet şefleri düzeyinde. İşte bunun ardından bu sefer İsrail sen yanlış yaptın dedi. Yani neticede doğrudan benim adımı zikretmedin ama bunlara bunlara vurarak, bunları bunları tasfiye ederek yani benim kolumu kanadımı içeride kırmaya kalktı. Bu sefer Aliyev bir taraftan o şeyi tasfiye ederken diğer taraftan da Siyonist rejim, özellikle Liberman'ın Bakü ziyaretinde de bunlar konulmuştu. Denge sağlamak açısından bir şey yapmalıydı. Çok hızlı bir şekilde ben içeride İsrail düşmanlarıyla ölümüne mücadele ediyorum görüntüsü vermeliydi. Yani ben ey İsrail, yani sen benim bu bürokraside, bakanlıklarda, emniyette, istihbaratta yaptığım tasfiyeleri kendi üzerine alınıp bana dirsek atmaya kalkma. Bak ben burada senin asıl düşmanlarını ölüm kalım savaşı içerisindeyim. Azerbaycan'da şimdiye kadar tutuklamalar oldu. Bütün tutuklamalar, ister Doktor Samedov olsun, ister Abgül Süleyman olsun, ister Zülfikar Mikail Zade olsun, ister Seyit Feramiz olsun. Her kim tutuklandıysa bir celp üzerine tutuklanmıştır. Oraya iki kişi gitmiştir, haber verilmiştir. Tamam mı? Çünkü kaçacak şeyi yok. Alınmıştır. Gözaltı, ondan sonra karakol, ondan sonra mahkeme, ondan sonra hapishane, neyse. Aynı şekilde bu son baskında tutuklanan ve Müslüman Birliği Hareketi'nin lideri olan o Hacı Tale Bagirov, daha önceki tutuklamalarında da yine celp üzerinden, yani mahkemeye çağırma noktasında gözaltıyla tutuklanmışlardır.
Şimdi fazla da vaktimiz yok. Şimdi telefon bağlantısının da zamanı geldi. VTR olayların içeriğine ilişkin, nasıl geliştiğine ilişkin ise VTR'yi...
O zaman şöyle yapayım ben hızlıca oraya hemen araya şey yapmak açısından şunu söylüyorum. İlk defa Azerbaycan yönetimi ne celp kararı çıkararak, ne telefon ederek, ne hakkında tutuklama çıkartarak, yani medya üzerinden, basın üzerinden, yani bunun açık olur hepsi şimdiye kadar. Tamam mı? Hacı Tale Bagirov Aşura günü, yani 10 Muharrem bir konuşma yapıyor. O konuşmayı, bak o konuşmadan dolayı onu tutuklama kararı çıkartıyor. Ama kendi içerisinde. Onu, o tutuklama kararını infazı uygulamak adına Nardaran kentinde bir evde Taleh Bağırov'un bulunduğu eve, onun arkadaşlar, dostların olduğu yerde özel timler kente çöp arabalarıyla konteyner girerek, yani hiçbir şey vermeden, yani bir ön hazırlık, yani bir güvenlik verilmeden baskın düzenliyor ve iki tane Azerbaycan polisi de orada hayatını kaybediyor.
Çöp konteynerleri, ön bilgi, celp.
Yani özel timden. Yani ne fotoğraf oluşuyor burada? Bak ben öylesine ölümüne bir savaş içerisine girdim ki iki tane de güvenlik kuvvetlerimden, özel timlerimden iki tane şehit verdim. Bu Azerbaycan'ın milli davasıdır. Karşımda silahlı, illegal bir terör grubu örgütü vardır. Ben bu terör örgütüne karşı hem kendimi savunma hem de bu terör örgütünü etkisizleştirme hak ve yetkisine sahibim imajını vermek. Ama asıl mesaj Tel Aviv'e mesaj verip bak senin düşmanların ben burada ölümüne savaşıyorum. İki tane de bu uğurda kurban verdim. Yıllardır olmayan bir şeyle karşılaştım. Bu da senin çıkarların veyahut da seni tehdit eden unsurlarla mücadelemin bedelidir. Fotoğraf bu. Dolayısıyla Azerbaycan baskını ile ilgili video kayıtlarından, ondan sonra operasyon görüntülerinden, bu silahlı çatışma nasıl çıktı, ondan sonra iki polis nasıl öldürüldü, o 5 kişi nasıl öldürüldü ve bu arada aynı baskın ortamında bulunan Taleh Bağırov nasıl oldu da yakalandı, sağ yakalandı, bilinmeyen bir yere götürüldü. Bütün bunlar tamamen kurgusal olaylar. Fotoğraf verilmek, dediğim gibi Rusya'nın verdiği dosyadan sonra içeride yaptığı tasfiye, o paralel devlet yapılanmasına karşı, İsrail'in oradaki uzantılarına karşı, peşinden de İsrail'den, Siyonist rejimden bu hamlelerine karşı ciddi bir dirsek yememek için İsrail'e karşı kendi insanını katlederek, kendi vatandaşını katlederek, kendi dindar insanlarını katlederek, halkın sevdiği, saydığı, on binlerin, yüz binlerin büyük bir saygı duyduğu şahsiyetleri sözüm ona illegal silahlı bir örgütmüş gibi. Bakınız, bir gün önce silahlı örgüt nasıl terör örgütü, nasıl illegal bir örgüt olur ki 5 gün önce meydanlarda, o camide, bu camide, o meydanda, bu merkezde konuşma yapan, sohbet eden, aleni olarak serbest dolaşım araçlarıyla, yani oradan buraya gidip gelen, tünellerden gidip girip çıkmıyor bu insan.
Hepsi emniyetin gözü önünde olan şeyler, istihbaratın gözü önünde şeyler, güvenlik kuvvetlerinin hepsini kayıt altına aldığı şeyler ama birden olay şeye dönüştürüldü. Sanki ortada böyle...
Yani Azerbaycan yönetiminin bunu nasıl yansıtmaya çalıştığına da geçeceğiz ama telefon bağlantısından önce VTR'yi arkadaşlara, rejideki arkadaşlar hazırlasınlar. Sonra telefon bağlantısına
Evet, öyle yapalım. O zaman önce şu VTR'yi bir izleyelim. Ben şu VTR üzerinde söyleyeceğim. VTR
hazırlanana kadar istersen siz Azerbaycan yönetiminin olayı kamuoyuna nasıl yansıtmaya çalıştığını...
İşte bunlar şu.
Yanlış hatırlamıyorsam IŞİD'le bağlantılı olmak gibi
şimdi genel olarak şunu yapıyor. Ha. Torba yasası derler ya. İşte burada IŞİD'ti, işte bunlar yok İran bağlantılıydı, yok Hizbullah bağlantılıydı. Tamam, bunlar teröristti, bunlar silahlı örgütlerdi, bunlar yani ekstremizm dedikleri aşırı unsurlarla. Yani bir tarafıyla IŞİD, yani sanki bunlara yapılan baskın, IŞİD'e yapılan baskın, sanki bunlara yapılan baskın böyle ülkede bir sürü bombalama eylemlerin, silahlı saldırılardan sorumlu olanların aranılıp bulunması amaçlı baskınmış gibi. Dediğim gibi yani tamamen sivil, tamamen yani bu anlamda sivil olan bir hareket, kültürel ve siyasal bir hareket.
İstediği zaman gidip istediği zaman gidip gözaltına alabilir.
kere dahi olsun, Bir kere şimdiye kadar bu insanlardan ne Doktor Samedoğlu'dan olsun, ne Abgül Süleyman'dan olsun, ne Mikail Zülfikar Mikailzade'de olsun, ne Taleb Bagırov'da olsun, hiçbir zaman ne kendilerinde ne arkadaşlarında ne bir silah, ne bir silahlı eylem, ne bir yaralama, ne bir öldürmek oluşmamış ama birden işte 5 kişinin şehit edilip 2 de polisin öldüğü olayı resmetmek açısından hem dışarıya verdiği mesaj, Tel Aviv'e verdiği mesaj hem de iç kamuoyuna verdiği mesaj açısından kamuoyuna bunu böyle yansıtmalı ki devlet başka ne yapsındı? Yani kendisine silah doğrultanları, silahlı eylem gerçekleştirenleri, ülkenin barış, güvenlik ve istikrarını silahla ve silahlı eylemle bozanları müsamaha mı göstermeliydi gibi bir soruyu bu şekilde karşılayarak, bu imajı, intibayı oluşturarak böyle bir proje olur.
O zaman isterseniz bir VTR'yi hem de seyircilerimizin gözünde netleşmesi, olayların daha bir netlik kazanması açısından nasıl gelişti?
Yani Taleb Bagırov'un şu andaki VTR sadece şu, Aşura konuşması, yani Aşura günü, yani geçtiğimiz ayda yaptığı konuşma ve bu konuşma işte bunun hem tutuklanması amaçlı bir gerekçe gösterildi ama tutuklanması mesele tek başına tutuklanması değil, kan akıtılmalıydı, kan dökülmeliydi. Devlet içeriye ve dışarıya bu mesajı vermeliydi. Siyonist rejime kurban sunmalıydı. Bedel ödemeliydi, diyet ödemeliydi. Yani o Azerbaycan'daki 5 kardeşimiz Tel Aviv'e kurban olarak gönderildi.
O zaman vakit kaybetmeden VTR'ye geçelim. Sayın seyirciler, konumuzla ilgili bir VTR var. Onu izleyelim. Daha sonra konuyla ilgili Sayın İsmail Bendi Derya ile bir canlı telefon bağlantısı yapacağız.
İnsanlar İslamdan qalxan kimi istifadə edirdilər. İnsanlar dindən öz mənafelərini güdürdülər. İmamın əsas məqsədi Aşura günü ilə insanların oyanmasıydı.